Dünyanın en önemli fizik projelerinde görev alan Türk bilim insanı Doktor Furkan Dölek'ten 4 gündür haber alınamıyor. Adana'nın Kozan ilçesinden çıkan Doktor Dölek, CERN ve ABD'deki Fermilab gibi dev araştırma merkezlerinde görev yaptı. Ancak iddialara göre laboratuvarlardaki usulsüzlükleri raporladığı için hedef gösterildi, baskı gördü ve sonunda görevinden uzaklaştırıldı. Bilim insanı sesini duyurmak için Kanada'ya yürüyüş başlattı ama Mohawk bölgesinde gözaltına alındı. O günden bu yana kendisinden haber alınamıyor. Ailesi, oğlumuzun hayatından endişe ediyoruz diyerek Türkiye'den ve yetkililerden yardım istedi.
Fermilab'da araştırmalara katılıyordu laboratuvarda. Laboratuvarda eksik bulduğu usulsüzlükler, çalışma şartlarının kötü oluşu, radyasyona maruz kalışları, bunu dile getirdiği için baskı gördü, mobbing uyguladılar. Usulsüz çıkartmaya çalıştılar odasından. Eşyalarını alması için izin verdikleri sırada polislerle gelip tutukladılar. İzinsiz girdi diye dava açtılar. Bu dava sürecini tek başına götürdü, kazandı ama gerekli olan evrağı Virginia'dan alamadı. Virginia SEVIS belgesi diye bir belge, çıkışı için gerekli olan bu belgeyi vermedi. Hiçbir hakkını da vermedi. Parasız, savunmasız, barınmasız tek başına kaldı. 1,5 senedir mücadele etti. Tek yol sosyal medyada kendini duyurmak için uğraştı. Onu da yapamayınca Kanada'ya yürümek zorundayım, bunu yapmak zorundayım diye düşündü. Kanada'ya yürürken Mohawk bölgesinde polisler tarafından tutuklanıyor. Ama biz bunun haberini alamadık. Önce çok tedirgin olduk. Başına bir şey geldi diye düşündük. Telefonunu ve bilgisayarını alıyorlar. Türkiye'nin değerli bilim adamı çok kolay yetişmiyor. Senelerini verdi. Sadece yardım istiyoruz. Sadece çocuğumuzun usulsüz bir şekilde tutuklu kalmasını istemiyoruz.
El Salvador'daki bir hapishaneye gönderilmesinden korkuyoruz. Yeni mülteci kanununa göre avukat tutma imkanımız da kalmadı. Yani yardım istiyoruz devletimizden.